Osman Yüksel Serdengeçti hakkında kısa bir malumat verebilir misiniz?
Abdülaziz ne oldu? Osman Yüksel Serdengeçti ile çok hukukum var. Tabii biz onun lise talebesiyken dergisini okurduk. Osman Yüksel belki çok bilgili değildi. Ama inancında fevkalade sağlam, insani değerler itibariyle çok sağlam bir adam. Ben Necip Fazıl için bunu söyleyemem. Osman Yüksel belki muntazam namazda kılmaz ama akaidde sağlamdı. Bizim düşman olduğumuz her şeye düşmandı ve cesurdu. Kimsenin olmadığı zamanda o mücadele etmiş bir insandır. Ben onun hakkında da düşündüklerimi, bildiklerimi yazacağım. Çok beraberliğim oldu, çok hukukum oldu. Kendi nefsine cimri, başkasına cömert bir adamdı. Hiç böyle adam gördünüz mü? Ütüsüz, buruşuk pantolon giyer. Pantolonla yatar, dükkanda yatar. Dükkanda yer içer. Denizciler Caddesi'ndeki dükkanında. Artırabildiği parayla talebe okutur. Çoluk çocuk sahibi değildi. Karısının adı İsmet'ti. İki İsmet'ten zarar gördüm. Birinin neslimi kuruttu. Öbürü bilmem ne etti diyordu. Çocuğu olmadı. Bir iki tane apartman sahibi olmuş. Onları da Edebiyat Vakfı'na hediye etti. Dünyada dikili ağacı olmadan gitmiş. Mert, inançlı bir adamdı. O zaman insanlar mücadele edenler de içinde düzgün namazını kılan zaten yoktu. Çok azdı. Çok azdı. Onda ufak tefek falsolar vardı ama değerli, mücahit bir insandı. Hakikaten Serdengeçti ismini hak edecek kadar Serdengeçti bir adamdı. Gözü kara bir adamdı. Nur içinde yatsın. Onun ruhuna da bir Fatiha okuyalım. Başka bir sual sor.